Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kova burcu ayına doğanlar için, yükselen kovalar için 24-30 Haziran haftası için tarot açılım yapıyorum. Bakalım Kova burcu için, yükselen Kova burcu için neler öngörülüyor 24-30 Haziran haftasında. Kova burcu niyetim, yükselen Kova burcu niyetim, abonelerime, takipçilerim niyet ediyorum. Abone takip değilseniz mutlaka beni takip etmeye davet ediyorum. Enerjinizi buradan yansıtabilmek için, enerji dengemizi kurabilmek için ve Kova burcular, bakalım sizin için neler öngörülüyor o 24-30 Haziran haftası. Ve bol bol beğeninizi koymanızı rica ediyorum. Yorumları yazmanızı rica ediyorum. Evet, bakıyoruz. Kova burcu. Evet, genel durumunuz. Genel durumunuz. <clears throat> Özel hayatı, sağlık, iş, para ve genel enerjiniz nasıl olacak? Evet, genel durumunuzdan başlıyoruz arkadaşlar. Evet, Kova burcu. Bu da Kılıç Kralı enerjisinde kişi görüyorum. Bu da hava grubunda bir kişi olabilir. Hava enerjisine biraz bak inat, narsist bir kişi. İnat ya da bir eski eşiniz olabilir ya da bu polis olabilir. Polis, doktor, böyle bir durumunuz varsa belki gelecek haftada bazı Kova burcu bir doktora gidiyorsanız, bu anladığım kadar doktor size verecek güzel haberler görüyorum. Bak bu doktorsa bir şey bittiğini gel söyleyecek. İyi bir sonuç alacaksınız. Bir şey bittiğini ve bundan dolayı çok sevineceksiniz. Ve ayrıca Kılıç Kralı ölüm kartı. Bu da anladığım kadar bazı değişiklikler görünüyor sizin için genelinde. Genelinde bir değişiklikler görünüyor. Ve bu değişiklikler iyi değişiklikler görüyorum. Eğleneceksiniz, sevineceksiniz. Bazı şeyler bitti. Bunu sen bitireceksin bak. Sen bir şey bitireceksin, bir şeyi noktaya koyacaksın ve bundan sonra hatta bir parti, hatta bir kutlamayı vereceksin. Kova burcu öyle bir durum, bir eğlence var gelecek haftada. Eğlence var, bir belki arkadaşlardan buluşma var. Belki dediğim gibi bir erkekle bir ilişki bitireceksiniz, bilmiyorum. Böyle hava grubunda bir kişi, sert, narsist bir kişi görünüyor buradan. Ve burada bir bitiş.
Genel durumunuz değişiklikleri gösteriyor. Gelecek haftadan sonra bir başlayacak bir değişiklikler. Evet, özel hayatınıza ilgili bakalım. Evet, özel hayatında da bir değişim görünüyor. Bir değişim görünüyor. Belki birileri sana geri dönmek isteyebilir. Bir sevgilinize, eşiyle bir kavga ettiyseniz bu kişi herhalde size dönmek istiyor. Bak, mesafeli, ayrı olanlar için söylüyorum. Mesafeli olan, ama sen kabul etmiyorsun hayatına. Çünkü sen kararsızsın ve bazı durumları gelecek hafta değiştirmemeye karar veriyorsun. Evet. Çünkü sen anladığım kadar çok çekmişsin, çok sabretmişsin ve şu an tekrar o kişi hayatına tekrar kabul etmeye hazır değilsin. Görüyorum seni. Evet, sen biliyorsun, evet belki iyi yapıyorsun çünkü anladığım kadar çok uzun zaman bir sıkıntı çekmişsin ve bu sıkıntı hepsi içine atmışsın, biriktirmişsin artık. Çünkü artık kendine bakma vakti geldi. Kendine bakma vakti geldi. Kendine bu anladığım kadar bak içinde bir fırtınalar oluyor. Ve bu fırtınalar özel hayatında kaynaklanıyormuş. Özel hayatındaki sorunlar kaynaklanıyor. Özel hayatındaki sorunları çözememe, içine atmak kaynaklanıyor. Biriktirmek. Ve kartımız diyor ki bunu artık rahatlamak, bir kendiniz için bir tedavi, bir meditasyon ya da bir terapi yapın kendinize. Bu kendi içinizi biriktir, bu durumları yavaş yavaş içinizde boşaltın diyor. Evet, anladığım kadar bazı değişimlere hazır değilsin. Bazı çünkü o kadar stresli dönem geçirdi ki artık, o kadar sıkıntılar için yaşadı ki artık biraz dinlemeye, biraz her şeyde uzaklaşmaya ihtiyacı var. Bak denge kartı, biraz önce duygusal bir dengeleme oluşturmak gerekiyor. Evet, bekar olanlar için bu da önemli bir tanışma olacak. Önemli bir tanışma ama yine de o kişi hayatına sokmayacaksın. Sokmaya hazır değilsin. Bir ilişki, bir şey, ciddi bir şey başlamaya ne kadar o kişi senin aynı görüşte olsa, senin için belki ruh eşi olabilse ama onun hayatına sokmaya hazır değilsin. Çünkü genelinde büyük sorunlar var. Ve artık bu sorunları çözmeye çalış. Bak bu sorunları çözmeye kalk. Özel hayatında genelinde bak. Hani ilişkisi normal olan insanlar için. Evet, ilişkinizde sorunlar var. Ne kadar dışarıda ilişki yok gibi görünseniz bile Ama sorunlarınız var. Bak, sorunlar içinde tutmaya çalışıyorsun. Mesela evi içinde tutmaya çalışıyorsun. Bunları dışarıya yansıtmamaya çalışıyorsun. Ve artık bu sorunlara çok sabretmişsin. Çok sabretmişsin. Ve inan bak, korkma bak, bu sorunları çözmeye korkma. Bu sorunları artık çözmelisin. Ve bu sorunları çözersin. Bu da sizin için yeni de doğuş olacak. Küller de yeni doğacak. Rahatlayacaksın. Bak o kadar dolmuş ki senin bazı şeyler artık çözmeye zamanı geldi çünkü artık sürdüremezsin diyor. Evet, sabrı taşıyabilir bir zamandan sonra. Artık sabrın taşıyabilir. Artık bazı şeyler farkına var. Farkına var ve bazı şeyler değiştir. Bırak her şeyi içine atmaya. Devam ediyoruz. Sağlık sorunları ilgili. Sağlık konuları ilgili. Evet. Sağlık ilgili arkadaşlar biraz yorgunluk olabilir. Yorgunluk olabilir. Yorgunluk olabilir ve bu yorgunluğun da kaynaklanan bak ya da bir üşütme olabilir. Bak böyle bir görüyorum. Gelecek hafta böyle bir şey çarpabilir size. Bir böyle bir sorunlar yaratılabilir. Onun için bu konuya dikkat edin. Mesela klima bir şey çarpatabilir. Ve de hamile olanlar varsa, hamile olanlar kova burcuları varsa bu ağır işlerinize gelecek haftada dikkat edin. Bak ağır işlerinize üşütmemeye ve streste uzak durmanıza fayda olacak gelecek haftada. Evet, şimdi bakıyoruz iş konuda. İş konuda zor bir durumu geldi senin için bak. Bir iş değişikliği <clears throat> birler senin Kova burcu çalışıyorsun bak unutma, birler seni gelecek haftada bir saldırı olabilir. Bir kontrol, bir denetleme olabilir iş yerinde. Bunu karşı kendine koruma gerekiyor, kendini savunma gerekiyor iş konuda. İstenmeyen bir sonuçlar alabilirsin bak. Onun için çalışıyorsun, işin varsa gelecek haftada bir denetlemeye, bir kontrole hazır olmalısın. Buna karşı kendine Korumalısınız. İş yerine koruyun. Ve kendi işiniz varsa burada çok rakipleriniz var görüyorum arkadaşlar. Bu rakiplerinizi yenmenize avantajlar olacak ve bu rakiplerinizi kaybettirmeyin. Bak rekabet, bu rekabet çok şiddetli rekabet olacak. Bir şey konuda ama avantajlar var sende Kova burcu. Dediğim gibi birileri sınava girecek, birileri mülakata girecek. Bu konudan <coughs> güçlü bir rekabet görüyorum. Bunları o rakipleri yenmeniz için vallahi çok güçlü olmanız lazım. Öyle söyleyeyim. Avantajlı olmanız lazım. Nerede bak kendinize bir avantaj kazandırmalısınız. Ve bu avantaj bak rakiplerinize üst üstüne gelmesine yardımcı olacak. Evet, bakıyor, devam ediyoruz para konularda. Evet, para konularda arkadaşlar görüyorum çalışmak gerekiyor. Bak işinizi göre paranızı iyi yönetmeniz gerekiyor. Bir yatırım yapın, eğitimi harcayın, kursa yatırın. Kendiniz için bak. Para gelecek hafta özellikle kendinize için yatırım yapın. İşinize yatırım yapın. Bak burada bir alışveriş keyfi için değil. Bak burada para kartımız diyor ki gerekiyorsa eğitimi için harcayın. Bak bu kartımız diyor ki paraya Kova burcu artık boş şeyler için para harcama. Daha gerçekçi işler için bir para harcama yap. Eğitimi için harca. Kendine için harca. Kendi yetenekleri geliştirmek için paranı harca. İşini geliştirmek için para harca. Artık boş para harcamaya bırak. Genel enerjinizi. Genel enerjinizi arkadaşlar yüksek bir enerjinizi görüyorum. Çok hareketli bir hafta görünüyor. Enerjinizi dolu olacak. Ve bazı enerjinizi biraz da değişiklik yaşayabilirsiniz. Bunu unutmayın ki biraz kararsızlıklar olabilir. Mutlaka her zaman kalbinize bir kararlar vermeniz gerekirse her zaman kalbinize dinlemeye fayda olacak. Ama genelinde yüksek bir enerji görünüyor Kova burcularda. O 24-30 Haziran Kova burcu, yükselen Kova burcu. Yüzük. Evet bak. Evli olanlar için biraz sıkıntılar olabilir evliliğinde. Bir kavga, tartışmalar olabilir. Belki dışarıda Kıskançlıkta olan bir durumları ya da bak dışarıda bir de senin dedikodu yapıyor. Bir haber alabilirsin. Kötü haber alabilirsin ve bundan dolayı eşinde, sevgilinle yüzleşmek isteyebilirsin ve kartlarımız diyor ki bak herhangi bir habere güvenme. Herhangi bir boş bir haber bak. Bir dedikodu arkadaşlar. Dedikodulara inanmayın. Kendi kendinize evlilikte sorunlar yaratmayın. Bir kadın bak. Çocuklu bir kadın. Bir kadın, çocuklu bir kadın. Buna bak bir davet mi var o kadına ya da sen ona mı davet edeceksin ama dikkat et, bu kadın çok uyanık bir kadın. Uyanık, menfaatler var. Para bakıyor bu kadın. Evet, onunla bir davet var, bir buluşma olabilir o kadınla. Ama o kadının sadece para, işi gücü para. Bilmiyorum o kadınla belki ne sende ne işler olabilir ki siz bilirsiniz. Ama burada bak kadın sadece işi gücü para, size karşı sevgi az, size karşı ilgi az, size karşı bilmiyorum bir faydası az olacak o kadının. Evet, o kadın senden para isteyecekse verme çünkü sana gelecek olan faydası çok az. Evet, paranızı göre bak Kova burcu gelecek hafta nasipleriniz var, paranız var ve bir yerden davet görüyorum. 24-30 Haziran Kova burcu, yükselen Kova burcu. Evet, dedikodu görüyorum, boş laflar ilgili görüyorum. Ve bir yolun var, erken bir yolun görüyorum senin. Kısa bir yol arkadaşlar, kısa bir erken de bir yol. Bu yol bir kadınla gideceksin. Evet, dediğim gibi kısa erken bir yolu. Ve bir kadın görüyorum. Kinli bir, kötü bir kadın. Bu kadın eviniz içinde bak. Ailenin mutluluğu göz dikti bu kadın.
Bu kadın kimdi? Ya kıskanıyor bak. Senin aile mutluluğu kıskanıyor. Haberler var. Haberler mal, mülk ilgili, para ilgili haberler görüyorum ve evrakla ilgili haberler görüyorum arkadaşlar. Evraklar ilgili, mal, mülk ilgili, para ilgili bir haberler, bir konuşma olacak. Birinde bu konuda görüşeceksin. Ama dediğim gibi burada bir kadın var. Tehlikeli bir kadın. Bu konuda dikkat et. Evet bak. Tekrar aynı kadın buradan iş alakalı konulardan çıktı. Bir kadınla bir şey imzalayacaksın. Bak bu kadın işinizden çıktı. Bir iş anla bak evraklar görüyorum burada. Bir iş anlaşmaları ne yapacaksa dikkat et. Bu kadın bak tekrar bu da kadın dedim. Tekrar o kadın buradan çıkıyor. Pis bir kadın. Dedim o kadının işi gücü para. Faydası sana az dokunacak. Dikkat et. Biraz sağlık sorunları, endişeler olabilir. Bak öyle söylüyorum. Sağlık sorunları ilgili endişeler. Onun için bak kendinize iyi bakmanızı fayda olacak. İşinizde bak iş yerinizden işinizde çok olacak. İşinizde sevgi yapıyorsunuz görüyorum. İşinize sahip çıkıyorsun. Bak dediğim gibi çok çalışmanız gerekecek. Ve artık bu işinle bazı işlerinizi özenle yapmanız gerekiyor kova burcular. Evet bugün de açılımımızı sona erdi. Bu güzel, mutlu, sağlıklı bir hafta diliyorum. Sizden rica video beğenmeye, abone olmayı unutmayın.